Hemen <clears throat> dağın yamacında böyle kayalıklı bir bölge var. Şimdi oraya doğru gideceğim bakalım dostlar. Burada enteresan iki tane de kayamız var. Onları birlikte gezmeye çalışacağız. Bakalım bugün buralarda neler görebileceğiz. <clears throat> Bakın şu kayalar hep yıkılmış. Böyle bir tarlanın hemen yanı başında. Çok enteresan, değişik bir yer. Asıl enteresan olan kayamız karşı taraf. Bu iki tane dev kaya ee, kafa kafaya veren iki silüet gibi gözüküyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama şöyle bir yanaştıkça göstermeye çalışacağım. Bu kayaların üstünü görüyor musunuz arkadaşlar? Hep murç izleri. Bir de bu kayanın altında bir giriş var gibi gözüküyor. Hemen şurası. Müthiş bir yer. Şu kayanın üstünü görüyor musunuz bilmiyorum ama çok değişik işaretler var gibi gözüküyor. Siyah siyah beneklerle işaretler yapmaya çalışmışlar. Her taraf murç izi görüyorsunuz. Böyle adım adım gitmeye çalışalım bakalım. Asıl göstermek istediğim yer Şurası arkadaşlar bakın. İki tane dev şeklinde kayalar. Böyle kafa kafaya vermiş iki silüet gibi. Artık kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım. Altında enteresan değişik taşlar da var. Şimdi onlara da bakacağız. Şu ön tarafını kazmış gibiler sanki. Bakın buralar hep kazılmış gibi. Şöyle değişik bir at kafasına benzeyen bir kaya daha var yanı başında. Vakit bulursak bu büyük kayadan orada gezmeye çalışacağım. Orada göstermeye çalışacağım. Ama en çok dikkat çeken kayamız şu ikisi. Bakın ağızları, gözleri, ağızları, gözleri kafa kafaya vermiş. İki tane dev kafa işareti gibi. Altında da şöyle değişik girişler var. Gerçekten süper bir yer. Böyle altında da değişik değişik girişler var. Önce şurayı bir görün. Hemen şu büyük kayanın şu altı şöyle sanki bir giriş var gibi. İçe doğru da giden bir yer var ama tabi oralar kapalı. Oralara kadar gitmek biraz zor.
Burada oturduğumda arkadaşlar hemen şu karşıdaki kayada kare şeklinde bir giriş gibi bir yer var. Dikkatimi çekti. Orayı bir göstereyim. Tekrar buraya geri döneriz. Hemen karşıda kayanın tam ortasında şöyle bir yer. Evet, bu kayamıza geri dönelim bakalım. En üstünde bir e, uçan bir kartal şeklinde bir kaya var. Kayanın tam üst tarafında. Önde baktığımızda pek gözükmüyor ama şöyle yandan baktığımızda uçmaya hazır bir kartal gibi. Baktığı yön hemen şurası arkadaşlar. Sanki bu taşın üstüne tünemiş gibi gözüküyor. Tabi kamerada nasıl gözüküyor bilemiyorum. Kanatları kapalı bir kartal gibi gözüküyor. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Gerçekten değişik bir yer. Tabii bilmediğim bir yer olduğu için adım adım gitmeye çalışıyorum. Nerede ne çıkacağı belli olmaz. Şurası da bir kapalı bir yer gibi gözüküyor. Burada bir giriş varmış gibi. Dev bir giriş gibi. O kadar güzel bir yer ki. Bir o kadar da tehlikeli, çok yüksek. Gezelim bakalım.
Tabii arkadaşlar dediğim gibi buralarda hayvanlar da olabilir. Bilmediğim bir bölge. Şöyle enteresan bir yer. Eski insanlar tabii böyle yerlerde yaşamışlar arkadaşlar. Çünkü kayalar üstünde eski silinmiş izler var. Şu arkadaşlar bunlar doğaldır da diyebilir ama murç izleri bayağı var arkadaşlar. Zaten böyle yerlerde bir murç izi gördünüz mü bilin ki burada eski insanlar yaşamışlar dostlar. Ama hangi tarihte ne zaman tabi tam şeyini bilemiyorum. Şöyle bir etrafını dönmeye çalışayım. Oo, buralar daha da değişik. Arka tarafında şöyle dağınık taşlar var. Üstünü büyük bir çalı kaplamış. Şöyle yan tarafına doğru gitmeye çalışıyorum. Aniden buralarda bir şeyler çıkabilir. Şurada dikkat çeken bir kaya var. Bir kare kasa gibi gözüküyor, bilemiyorum ama doğal da olabilir arkadaşlar. Şöyle arka tarafını büyük bir çalı saklanmış.
Müthiş bir yer ya. Üstünde oymalar, işaretler, değişik değişik mucizeleri var arkadaşlar. Artık kamerada ne kadar yansıyor, ne kadar gözüküyor bilemiyorum ama bakın çok enteresan kaya, kaya düzenekleri de var. Şöyle bir yana doğru bir gidelim bakalım. <clears throat> Şu üst tarafında da çok değişik bir kapama taş gibi kaya var. Çok yükseklerde. Tabi oralara kadar çıkmak çok zor. Bir de eğimli bir kaya olduğu için oralarda durulmaz. Şöyle on beş yirmi metre kadar yükseklikte bir yerde. Şöyle üç kaya arkadaşlar. üç kayanın tam ortasındayım şimdi. Şu orta bölümünü zaten üç kayanın tam ortasında kazmışlar sanırım. Biliyorsunuz bizim insanlarımız ne yazık ki böyle yerleri rahat bırakmıyorlar. Şöyle adım adım yaklaşalım. Şu kayanın üstündeki izler dikkatimi çekti. Bir de değişik izler var, çizikler var. Kameraya ne kadar yansıyor bilemiyorum ama gerçekten müthiş. Hemen şu çalıların altında da kapalı bir giriş daha gözüküyor. Bakın. Bir kapak gibi. Yani bu çiziklerin ortasında.
Müthiş bir yer. Şurada nuska şeklinde bir yer daha var. Böyle kapalı yerler çok arkadaşlar etrafta bu kayanın. Biliyorsunuz böyle eski taşınmaz büyük kayaların etrafına bir şeyler saklarlardı eski insanlar. Çünkü böyle taşlar kaybolmazdı. Eski insanların arayıp da bulamadığı kaya türlerinden. Şu kayanın büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası bir değişik geldi bana. Her tarafı birbirinden güzel arkadaşlar ama çok da tehlikeli yerler. Hangi taş parçasını nerede kopacağı hiç belli olmaz. Şöyle on beş yirmi metre yüksekliğinde bir kaya parçası burası. Çıkalım böyle bir. Bir tarafta takılı kalmayalım. Bakın altında da bir giriş var. Şu taş parçalarını görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ortalama on beş yirmi metre yükseklikte bu kayanın ortasını doldurmuş sanki. Şurada bir giriş var.
Tabii gezdikçe her tarafta daha değişik değişik yerler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle güzel de bir manzarası var. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Amacımız doğayı birlikte gezmek dostlar. Eski insanlar nerede yaşamış, nasıl yaşamış, taşların arasında neler, ne izler bırakmışlar. Onları görsel olarak görmek ve sizlere göstermek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.